Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyiz. İyi diyelim, iyi, <laughs> iyi olalım yani. Pek de iyi sayılmaz da. Boğazımın ağrısı hala geçmedi arkadaşlar. Hafiften boğazımın ağrı, boğazım ağrıyor. Medine de kalkamadı. Yatıyor öyle yatak döşek. <sighs> Akşam hastaneye götüreceğim. Gülağacı bir götüreyim bakalım bir ne diyecek. İnanın Medine benden de beter arkadaşlar. Sabahleyin kalktık. Evimizin, barkımızın işlerini gördüm ben. Çocuklara kahvaltı yaptırdıktan sonra makineye bir çamaşır attım. Ondan sonra mısırlar falan vardı. Onları soydum balkonda. Balkonumu yıkadıktan sonra mutfağa geçtim. Düdüklüye bir mısır koydum arkadaşlar. Şu an o pişiyor patatesle beraber. Evimizde biraz eksiklerimiz var. Ee, Melisa ile biz de yola çıktık. BİM'e doğru gidiyoruz. Değil mi Melisa?
Hı.
Hadi bir selam ver aşkım.
Merhaba abilerim, ablalarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz.
Bu da benim kara kızım arkadaşlar.
Her yerim kara anne. Telliğim kara, kendim kara, saçlarım kara, çantam da kara.
Aynen.
Tek çiçek kırmızı.
Çarşıya doğru yaklaştık arkadaşlar. Ee, alışveriş merkezine gidince görüşürüz. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Şöyle meyvelerin, sebzelerin fiyatına bir bakalım canlar. Vallahi hiç düşüş yok, hep aynı. Melisa listeyi yapmış bile arkadaşlar.
Yaptım tabii.
<laughs> Aç bakayım listeyi, ne kadar liste yaptım. Bir sayfa dolu mu?
Hı. Şimdi bir tane şundan alıyorum.
Okullar açılıyor biliyorsunuz canlar. Şöyle e, çizgili defter, kare, resim defteri falan gelmiş.
Bana büyük boy lazım anne.
<clears throat> Büyük boy mu?
Evet. Şu neymiş?
İşte büyük boy var ya. Hepsinde var işte küçük boy, büyük boy.
Hmm. Müzik.
Şu çanta da güzelmiş. Bak Melisa. Fiyatı ne kadarmış?
İki, iki yüz diyor.
Okul çantası iki yüz dokuz.
Ay kollarım koptu arkadaşlar. Bir sıcak bir sıcak nasıl? Medine şöyle şeyin altına kapatmış arkadaşlar. Ocağımızın altını kapatmış. Pişti mi pişti mi pişmedi mi ki? Bakayım bir önce. Getirelim Elsa. Patateslerimiz şöyle pişmiş arkadaşlar. Mısırlarımız da pişmiş. Ama önce şöyle bir kapatayım ağzını, şuraya koyayım. Bu arada Melisa'nın da kırtasiye şeylerini, okul şeylerini ortadan çıkarmış olduk arkadaşlar. Şöyle Melisa'ya e, defter, resim defteri, çizgili defter, açacak, kalem, silgisiydi, şunuydu, şunuydu. Burada hep o şeyler var. Bunu ben şuraya koyayım. Masanın üzerine. Makinem de bitmiş arkadaşlar. Perdemizi atmıştım. Camımızı sildim. Şöyle ne aldık bir bakalım. Vallahi paraya hiçbir şey itmiyor arkadaşlar. Şu gördüğümüz şeye dokuz yüz yirmi beş milyon para verdim.
otuz beş.
dokuz yüz otuz beş mi? <laughs> Şu üç poşete dokuz yüz otuz beş milyon. bir milyara kaç lira kalmış oluyor Melisa? Şöyle pasta falan yapmaya arkadaşlar, kek falan yapmaya şey aldım. Süt aldım iki tane. Melisa şunlar da seninmiş bak.
Hı.
Bunlar harikaymış. Su dokunmuş bunların içine de. Şu da açacak. Şunun içine su dokunmuş arkadaşlar. Şunu şöylece çöpe atayım bir.
Anne, poşetlerin içinden kağıt çıkacak.
Efendim.
O kağıdı atma.
Ne kağıdı?
Liste.
Hı?
Liste kağıdı.
Şöyle bir peynir aldım. Şöyle kaymak aldım. Çayın yanında beş kurabiyeyi çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle bir kurabiye aldım. Yurt dışında bacım geldi mi hep bundan alır. Yani her hepimiz biliyoruz. Yapıyoruz arkadaşlar. Bu bir değişir mi geliyor benim? Herkesin bir sevdiği şey olur. Onu ben çok seviyorum. Ankara makarnaları alacaktım. Ee, Ankara makarnası yokmuş arkadaşlar. Şöyle üç paketli makarna aldım. Vallahi arkadaşlar mutfak e, şeyleri hiç bitmiyor. Hiç. Evimizde makarnamız falan vardı. Şehriyemiz vardı. Yine de birer tane aldım. Şöyle bir ketçap aldım. Şöyle bir soslu mısır aldım kahvaltılık. Şöyle bir çubuk kraker aldım. Şunu mu diyorum Melisa?
Hı.
Niye, ne vardı onda?
Şöyle bir kedi dili aldım. Yarın bir gün kedi dili yapacağım. Canım istiyor. Şöyle bir dörtlü havlu aldım. Havlu kağıdı. Şöyle yine bir çubuk kraker. Şöyle bir karabiber aldım. Şöyle bir pirinç aldım. Bugünkü alışverişimiz böyle arkadaşlar. dokuz yüz otuz beş T L tuttu burası. Ben şu tezgahımın üzerine bir yerleştireyim arkadaşlar. Ee, bir de mutfağımın perdesini takacağım. Makinamız bitmiş. Ondan sonra da videomuzun ilerleyen saatinde görüşürüz inşallah.
Gel.
Bırak desin.
Gel.
Evet sevgili takipçilerim. Garibimizin eniklerini merak ediyordunuz arkadaşlar. Garibimizin enikleri burada. Ay ne kadar tatlılar. Garip var ya arkadaşlar, hiç yanına yaklaştırmıyordu. Bir görseniz. Ayhan Azat dokunma paşam. Melisa gelemedi. Al gel hele.
Korkuyorum. Dur ben ayıyım. Ayhan korkuyor dur.
Bunları böyle besliyorum arkadaşlar. Ay nasıl yiyorlar. Melisa al gel, gelemedi o.
Isırır beni, korkuyorum.
O bir şey yapmaz. Ay. Melisa gelemedi, getir bu tarafa.
Yani gel. Ayhan sen al.
O bir şey yapmaz, getir.
Elini al hadi. Elini al da getir. Gel gel. Dur annesi götürecek.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Annesi götürüyor dur. Gel gel.
Ayhan Azat elini al gel.
Geliyor geliyor. Gel gel. Bak.
Sekiz taneydi arkadaşlar. Dört tanesi öldü. <clears throat> Dört tane kaldılar.
Gel gel. Şu yavru utangaç anne.
Her gün bunların karnını böyle doyuruyorum arkadaşlar. Garip var ya, hiç yanına yaklaştırmıyordu arkadaşlar, bir görseniz.
Gel gel. Gel gel.
Yani bizden bile kıskanıyordu. Yuvası bu taraf bizim evin dibindeydi. Doğduktan sonra yavrularını ağzıyla çekmiş gitmiş, taşın altına bir yuva yapmış.
Anne.
Orada emzirdi şimdiye kadar.
Şöyle şu yavruyu getir anne, korkuyorum ben.
Dur bakayım bir.
Bir onu ben tutuyorum.
Yo, ben tutarım. Ağlıyor enik. Ne ağlıyorsun sen?
Anne bunu karnı.
Ne ne? Aşkım gel bakayım bir. Dur dur. Ay. O bir şey yapmaz Melisa, gel. Hadi otur. Heh. Üç tanesi aynı arkadaşlar. Bakın hele. Üçü de beyaz.
Hoş. Ah. Nasıl tatlı.
Ha.
Ben bunları eve götüreceğim.
<laughs> Evde ne yapacağım Melisa? Şunu getir de şurada. O da işmez ki.
Anne ben sevebileyim bunları.
Ha?
Bunun karnı şişmiş anne.
Sevebileyim. Gerçekten garip çok iyi beslemiş arkadaşlar. Yavrularını. Ayhan Azat getir. Getir paşam.
Büyüyünce şu, şu beyazından şu kara benim olacak.
Süt içsin şurada, getir de.
Gel.
Saklanıyor ya bu.
Ayhan Azat al gel oğlum, al gel paşam. İyi tut. Getir getir getir.
Annesi ısırır seni anne. Onun karnı şişmiş.
<laughs> Onun karnı tok da ondan yemiyor.
Ay.
Bak bir de hırlıyor daha. Acıkmışlar yazık.
Yeni, yeni yavruları sonra hıyar.
<laughs> Vallahi erkek mi dişi mi hiç bakmadım arkadaşlar. Garip elimi ısıracak diye bir taraftan da korkuyorum.
Ben bunları
Bizim köpek niye büyüyor?
Yani bizden de kıskanıyor yavrularını.
seviyorum.
Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar tatlı.
Şu kesin erkek.
Ne bileyim Melisa.
Anne bunların adını koydum ben.
Şu aynı annesi.
Ben bunların adını koydum.
Dur bakayım. Melisa şöyle dönder de bakalım erkek mi dişi mi?
Sen döndür, ben kamerayı tutuyorum ama.
Ay vallahi ben korkuyorum.
Sen döndüreyim mi? He?
Bak hırlıyor bak. Bir de şöyle su koydum arkadaşlar. Sularını içsinler.
Yuh.
<clears throat> Dokunma oğlum.
Bakkala giderken arkamıza düşer bunlar, gelir bize yine.
Aynen. Muhteşem dörtlü.
Hı.
<laughs>
Anne bence bunların hepsi kız.
Hepsi kız mı? Ayhan teşhisi koydu.
Ben bunların adını koydum. Koydum ben bunların adını. Kız.
Bunlar karnını doyursun arkadaşlar.
Şu esmer güzeli.
Hangisi?
<laughs> Şu.
O esmer değil. Üçü de aynı. Bak.
Hepsi aynı bak. İyi.
Bir şu değişik.
Onun da boynu şey beyaz.
Hı hı.
Suyunu içmiyor.
Benim de bir tane kazanım var arkadaşlar. Onu sürteceğim şurada. Ee, şuraları süpüreceğim. Çünkü bayağı bir battı buralar. Vallahi her gün süpür, her gün süpür. Aynı arkadaşlar. Gazeller döküldüğünden. <clears throat> Medine kapıyı falan kapatmış. Hala uyuyor. Acayip hasta arkadaşlar Medine. Ben de mutfağa geçtim arkadaşlar. Şöyle koyun sütü pişirdim. Aşağı inince de sütüm taşmış şöyle görüyorsunuz. Ağzını aş şey yapmadım. Kapatmadım. Soğusun da çalayım diye. Bu da çalasım. Ee, bu bidonu çalacağım kışlık yoğurt olarak. Melisam şuna biber koydun geldin mi?
Anne kimyon dedin ya, şunu bul.
Tamam o işte. Şöyle köfte yapacağım arkadaşlar. Ee, köfte çektim. <clears throat> Tekrardan ben de bir üzerimi değiştirdim arkadaşlar. Aşağı iniyordum. Garip var ya arkadaşlar. E, tavayla beraber üzerime bir atladı. Her tarafım süt oldu. Sütlü ekmek oldu her tarafım. Ben bir kaşık getireyim. Melisam sen şu anda geç anneciğim.
Dolabımdan şöyle bir tane yumurta çıkardım arkadaşlar. Baharatlarımı da şuraya getireyim. Şunları da şuraya çekeyim. Daha yeni var ya, canım bir kavunla karpuz istedi arkadaşlar. Ee, Melisa'ya gönderdim. Bir kavunla karpuz aldı geldi. İnanın yüz otuz milyon para vermiş bir kavunla karpuza. Karpuz da biraz büyümüş. Hayretler içerisinde kaldım. Geçenki pazarcı adamın dediği gibi bir yere kamera neye mi yerleştirdiniz diyor Melisa'ya. Geçen pazarda da ne adam bir şey alıyor. Fiyat pahalı geldiydi. Bu diyor kamera şakası neye mi diyor. Şöyle birazcık da nane atayım. Biraz daha tuz atayım şöyle. Şöyle bir tane de yumurta kıralım. Bu arada Volkan da gitmiş arkadaşlar, yerine yerleşmiş. Konuştuk. Sağ salim. Getirmezsem şöyle yakından çek anneciğim biraz. Bunun yarısını köfte çöreği yapacağım arkadaşlar. Yarısını da e, sulu köfte olarak yapacağım. Yani ben sulusunu pek sevmiyorum bunun. Çöreğini daha fazla tercih ediyorum. Ayhan Azat pek seviyor bunu, Melisa. Çoluk çocuk. Göğüsten dövdüm bunu. Benim şey bozuldu arkadaşlar. Robot aldıydım ya. Robotumun bıçağı e, hiç çitmiyor, döndürmüyor. Şu son, son zamanlarda benim evin eşyaları hep bozulmaya başladı arkadaşlar. İnanın hayretler içerisinde kalıyorum ben. Evimizde ne bardak ne tabak hiçbir şey kalmadı, öyle diyeyim. Dün takipçimin birisi yazmış. Ayşegül abla sen de bir kendinize, siz de bir kendinize gelemediniz diye. Gerçekten bir kendimize gelemedik vallahi. Sıcaklar insanı mahvetti. İnsan bir gün iyi oluyor, bir gün kötü oluyor. Yukarıya çıktım ben. Ayhan Azat ne yapmış biliyor musunuz? Garibin yavrularını el arabasına doldurmuş arkadaşlar. <laughs> El arabasıyla gezdiriyor. Yukarıdan buna bir kızdım. İndir onları diye. Geri birer birer yere indirdi. Su içiriyor.
Ayhan'a zaten arkadaş çıktı işte. Buralarda yalnız usanmaz. Artık onlarla oynar. Yani zarar vermez de onların karnını doyurur, suyunu içirir. Geliyor ikide bir su doldurup götürüyor arkadaşlar. Acıkmışlar, acıkmışlar diyor. Bence bu kadar yeter. Bakalım bu tutuyor mu? Tutuyorsa köftemi döküyorum. Evet, tutuyor arkadaşlar. Ben bunu tutana kadar da inşallah sütüm de soğur. Sütümü de mayalarım. Evde bir hasta oldum arkadaşlar. İnanın insanın canı var. Hiçbir şey istemiyor. Yani ben biraz ayağa kalktım çok şükür yine de. Boğazım hala ağrıyor da. Yani mecburluktan kalkıyorum vallahi. Şunu bir keseyim ben arkadaşlar. Yaz aylarının vazgeçilmezi arkadaşlar. Karpuz, kavun, şeftali, üzüm. Yaz aylarında ben bunları çok seviyorum. Bir zamanlar bunların yüzüne bakılmıyordu. Yani ne yiyen vardı ne bir şey vardı. Şimdi ise güç yetmiyor vallahi. Bir kavunla karpuz mesela yüz otuz, yüz kırk. Medine'ye de keseyim de o da yesin yazık. Hiçbir şey yemiyor hiç. Yedi mi hemen istifa ediyor. Ya içini üşüttü o ya güneş geçti. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Soğanım yanıyordu arkadaşlar. Son anda kurtardım soğanı. Biraz fazla kızardı ama olsun.
Biber de atacağım mı?
At kızım şöyle bir kaşık da biber at.
İyi olur mu?
At at.
Yeter mi?
Yeter. Şöyle sosunu yaptım ben arkadaşlar. Altını kapatayım. Suyum da kaynıyor bu arada.
Köftemizi de döktüm. Melisa ile beraber döktük arkadaşlar. Bunlar da köfte çöreklerim. Şöyle göstereyim. Melisa sen şu kameramızı bir tut anneciğim. Arkadaşlar sütümün başına öyle şey geldi ki sormayın. Aşağı indiydim arkadaşlar kazan sürtmeye. Ayhan Azat ne yapmış biliyor musunuz? Sütün yarısını almış, aşağıdaki eniklerin e, önüne dökmüş, onları içirmiş. beş kiloluk bidonda süt yarıya inmiş. Şöyle gösterelim Melisa. Gördünüz mü, bu kadar süt kalmış. Ben de onu çalacağım biraz sonra. Şöyle köftemi bir atayım. Getir Melisa'm yakından çek annem. Bu Ayhan var ya, bu Ayhan alem vallahi bu Ayhan.
Artık inekleri hiç rahat bırakmam.
Aynen vallahi. Nasıl da hemen aklın erdi de geldin, sütü götürdün gittin.
Neyin içine koymuş?
O şeyin kase tasın. Dışarıda tas vardı ya.
Ben en çok bunu seviyorum köfte çöreğinden çok.
Bu biraz pişsin arkadaşlar. Şu köfte çöreklerimi de arkadaşlar şöyle şöyle tavama koyun. Yemeğin rengi de pek bir güzel görünüyor burada. Melisa hadi anneciğim şu kameramızı bir tut. Bir yandan yemek yapıyorum arkadaşlar. Bir yandan kamera tutuyorum. Tripodum yine vallahi tarlada mı kaldı? Nerede kaldı? Evde yok arkadaşlar. Herhalde o yine tarlada kaldı. Tripod.
Makinesi mi alıyor?
Hı?
Makinesi mi alıyor?
Hı. Yemeğimiz şöyle pişti arkadaşlar. Köftemiz. Ben bunun altını kapatayım canlar. Ondan sonra şu e, Ayhan yarısında yeniklere vermeden yoğurdumuzu bir çalayım. Ama ben de bu niye kapanmıyor ki diyorum. Yanlış şeyi kapatıyormuşsun. Şu çalasım arkadaşlar. Ee, şurada köfte, köftemi de kızarttım. Bu şurada dursun, biraz sonra çocuklar yesin. Ee, tam da elimi yakıyor arkadaşlar.
Buna biraz fazla geldi arkadaşlar da bundan küçük bidonum yoktu. Ben de mecburen buna çaldım. Bunu çalayım ben. Üstünü bir de örteyim. Böyle iki üç saat biraz dursun. Ondan sonra dolabıma kaldıracağım. Kışın yiyeceğiz bunu. Hiçbir şey olmaz. Ağzını kapattık mı? Koyun sütü bu. Tutmuş halinde size gösteririm inşallah.
O şimdi yoğurt mu olacak?
Evet. Biz buraya fazla girmiyoruz arkadaşlar. Şöyle buraya çalıvereyim bunu. Bu arada var ya acayip yoruldum arkadaşlar. Şöyle Ayhan'ın battaniyesi var canlar. Zaten havalar sıcak biliyorsunuz. Üzerine örtü vereyim şöyle. Kendiliğince mayalansın. Bu arada bugünkü videomuz da böyle olsun. Allah izin verirse yarınki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olun arkadaşlar. on üç güne az kaldı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Çıkın, çıkın gelin değerli takipçilerim.